Ve balinalar sembolik olarak bilinçaltıyla ilişkilendiriliyorlar. Bilgiyi, dönüşümü ve spiritüel uyanışı temsil ediyorlar. Bilinçaltımızın derinliklerine inmeyi ve bastırılmış duygularla yüzleşmemizi temsil ediyor balinalar. Birçok efsanede de balina kaybolmuş ruhlara rehberlik ediyor ve zorlukların ortasında iç sesimizi dinlememiz gerektiğini e, bize hatırlatıyor. Simyada ise e, suyun bilgeliği, yani su elementinin bilgeliğini ve gizemleri gösteriyor ve ruhun karanlık sulara girip arınmasını, yeniden doğmasını temsil ediyor. Okültizmde de e, hafızanın taşıyıcısı olarak görülüyor balina. Geçmişle geleceğin sırlarını aslında içinde tutuyor. Ve ben de bu minnoş balinayı çizerek çok tatlı bir poster yapmayı düşündüm. Aynı zamanda e, sembolik anlamından da biraz bahsetmek istedim. Kendimce aktarmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir çizimde görüşmek üzere. Bu arada Ghost Atölye'yi takip etmeyi unutmayın. Tüm posterlere Goststudio'dan ulaşabilirsiniz.